Merhabalar. Size çok ilginç bir konudan bahsedeceğim. Alkali su. Bu konu uzunca bir süredir gündemde. İşte alkali su içerek vücut pH'sının alkalileştirilebileceği, işte kilo vermeye yardımcı olabileceği, antioksidan etkisi şeklinde bilgiler var. Ben de bu videoyu çekebilmek için oldukça uzun zamandır kaynak inceliyorum. Tabii bunun sonucunda da size aktaracağım bilgiler hem çok önemli hem de belki de biraz ezber bozan bilgiler olacak. Şimdi literatürde geçen, görüyorsunuz yüzlerce yayın var. Burada bahsedilen alkali su, iyonize alkali su. Çok farklı bir şey. Yani bikarbonat suya bikarbonat atarak suyu alkali yaptığımız su ile iyonize alkali su birbirinden çok çok farklı, hiç alakası olmayan bir şey. Şimdi şebeke sularındaki suyun pH'i 7 civarı. Tabii değişik değişik kaynaklardan gelen daha alkali olan veya daha asit olan kaynak suları var. Şebeke suyu 7. Şimdi su nedir? H2O, iki tane hidrojen ve oksijen kimyasal olarak. Ve suyun içerisinde, her suyun içerisinde, bunlar tabii ölçümler yapılıyor ama işte ağır metaller, klor, sodyum, magnezyum, manganez, potasyum gibi mineraller de var. Bunlar tabii ki vücut için gerekli mineraller. Fakat bu ağır metallerin veya işte klorun elimine edilmesi gerekiyor. Şimdi doğada bu maddeler, şöyle söyleyeyim, mesela sodyum bir başına durmuyor. Klorla birlikte küçük bir bağ yapıyor, hafif böyle gevşek bir bağ yapıyor. Mesela sodyum bikarbonat, sodyumla bikarbonat bağ yapıyor. Suyun içindekinden bahsediyorum. Şimdi iyonize alkali sunun mekanizması şu, şöyle yapılıyor. Bunun için biraz pahalı olan cihazlar var. Direkt kimya prensibine göre. Şimdi bu cihazlara su geçtiği zaman şebeke suyu, katyon dediğimiz yerde alkali elementler birikiyor. Alkali elementler potasyum, kalsiyum, magnezyum, asidik elementler ise anyonda birikiyor. Yani şöyle düşünün, alkaliler burada, asidik olanlar klor gibi, flor gibi burada birikiyor ve tahliye borusundan, o cihazdan o asidik bölüm dışarıya atılıyor. Yani bu cihazların, iyonizasyon cihazlarının suyu alkali yapma nedeni Sadece alkali mineralleri suda bıraktığı için bu sular alkali oluyor. Ve dereceleri var. İşte 8.4, 9, 10, 10'a kadar gidiyor. O şekilde ayarlanıyor. Şimdi bu alkali su, alkali iyonize su neden yararlı ve neden karbonat atılmış sudan farklı? İyonize alkali su da bütün bu dedim ya işte şey ayrılıyor, magnezyum ayrılıyor, potasyum ayrılıyor ve bunların hepsi alkali elementler oluyor. Neden alkali elementler oluyor? Bunların atom çekirdeğini düşünün. Onun etrafındaki elektronlarda bir tane fazla elektron var. Onlar bu şekilde duruyor. Amaç bu. Bir tane fazla elektron var. Şimdi vücudumuzun içinde de son yıllarda zaten bu kadar beslenmenin üzerinde durulmasının nedeni de açıkçası o. Organlar ve dokular asidik olmaya başladı. Neden? Yediğimiz içtiğimiz şeylerden. Çünkü hazır gıdalar, işlenmiş gıdalar, ister istemez işte toksinler, kilo alma, yağ dokusu, bunların hepsi vücudu, dokuları ve hücreyi asidik hale getiriyor. Ve oksijen radikali dediğimiz oksidasyon oluyor. Yani paslanma gibi düşünün bunu veya soba yandı da sobanın işte odunun, kömürün külü gibi düşünün. Bunların temizlenmesi gerekir. Bunlar neyle temizlenir? Vücudun aslında tampon sistemleri var, antioksidan sistemleri var. Ama bu antioksidan sistemler yetersiz kalıyor bunların temizlenmesine. İşte bu iyonize alkali su içildiği zaman hücredeki o paslanma elementleri yani radikaller, oksijen radikalleri ile birleşiyor. Çünkü oksijen radikallerinin de bir eksik elektronu var. Bu zararlı maddelerde eksik elektron var. Elde edilen sudaki minerallerde de ise fazla elektron var. Bunlar birleşince işte o su antioksidan etkisini göstermiş oluyor. Karbonatlı suda böyle bir özellik yok. Demek ki iyonize alkali su bir antioksidan etkisi var. İki, iyonize olduğu için o mineraller biyo yararlılığı çok daha fazla. Yani hemen şeye giriyor, vücuda giriyor. Normal bir magnezyumdan daha farklı, iyonize olduğu için hemen reaksiyona gidiyor ve faydasını gösteriyor. Suyun oksijeni bol ve hücrelerin hidrasyonu dediğimiz hücrelerin Suyla teması daha da fazla oluyor. Yani içeriye alması daha fazla oluyor. Bir de iyonize alkali suda H2O molekülleri, yani suyu oluşturan 5-6 tanesi bir arada bulunuyor. Mikromolekül haline geliyor. Mikromolekül haline gelince de emilimi fazla oluyor. Yani bu iyonize alkali suyun özellikleri. Mesela damacana suyunda bu moleküller makromolekül, 50-60 tanesi bir arada bulunuyor bu H2O'ların. O nedenle iyonize alkali sunun 4-5 tanesinin bir arada bulunmasıyla emilim artıyor. Karbonatlı suya baktığınız zaman, yani işte ister İngiliz karbonatı ister bilmem ne, tamam suyun pH'ı bazik oluyor, alkali oluyor. Fakat o mikromolekül oluşma durumu söz konusu değil. Bir iyonize olmadığı için içindeki minerallerin antioksidan etkisi söz konusu değil. Oksijeni fazla değil. Bir de artı şöyle bir belki tehlike olabilir, fazla tüketiliyorsa sodyum bikarbonat koyuluyor ise sodyumun zararını biliyorsunuz. Yani bir miktar tabii ki almak gerekiyor ama aldığımız besinlerden zaten yeteri kadar sodyum alıyoruz. Tuzları da zaten az kullanın dememizin nedeni o. Fazla sodyum tabii ki kardiyovasküler hastalıklar açısından tehlikeli. Bu nedenle hani o bikarbonatlı suyu sürekli içmek tansiyon açısından sıkıntı yaratabilir. Yani söylendiği gibi bir antioksidan etkisi söz konusu değildir. Bir de bu tabii iyonize alkali su ile ilgili çok literatür olmakla birlikte bir de reverse ozmoz denilen, hani arıtmadan çıkartılan sular var. Tüm bu arıtma da olsa, iyonize alkali su da olsa zaten bütün ağır metaller süzülüyor. Arıtmada da aynı şekilde bütün ağır metaller elimine oluyor. Bütün içindeki mineraller de elimine oluyor. Bu tabii ki çok istenen bir şey değil. Yaygın olarak kullanılmakla birlikte bu tarz hani arıtmalar aslında bizim distile su dediğimiz içinde hiçbir mineral kalmayan ama ağır metali de olmayan suyu tüketmiş oluyoruz. Hatta şöyle bile söyleniyor. Hani şebeke suyunu bekletip veya kaynatıp kloru uçtuktan sonra onu kullanmak çok daha iyi olur. Damacana suyuyla veya bu reverse ozmoz dediğimiz klasik arıtmalarla yapılan içilen sularla karşılaştırıldığı zaman. Şimdi tabii bu iyonize alkali su üreten şeyler, cihazlar oldukça pahalı. Ama kişi meraklıysa ve çeşitli arıtma sistemleri kullanıyorsa en azından neyin ne yaptığını bilmeli. Eğer alacaksa da bu cihazı almalı.
Şey açısından da, yani şebeke suyunun kloru uçurulduktan sonra kullanılabilir olduğunu bilmek iyi bir şey. Çünkü tabii ekonomik nedenlerde de herkes sonuçta bu cihazları alacak durumda değil. Sadece şunu söyleyebilirim. Damacanalarda hem bakteri gelişimi, çünkü çok uzun süre ne kadar süreyle kullanıldığını açıkçası bilmiyoruz. O damacanaların sürekli dolduruluyor, geliyor. Belli bir standartı tabii üstünde yazabilir ama 500 kere mi su dolduruldu da evimize geldi, onu bilemiyoruz. Tabii ki ideali cam şişe, fakat küçük küçük, daha küçük 1,5 litrelik pet şişelerle alırsak nasıl olsa çabuk tüketileceği için büyük bir sorun teşkil etmez. Çünkü cam şişe daha pahalı. Fakat damacanayla suyun böyle bir sakıncası var. Çünkü uzun süre kalıyor, hemen tüketilmiyor. Bir de içindeki işte o makromoleküller 50-60 tanesi bir arada durduğu için hücrelere penetrasyonu, girişi biraz daha zor oluyor. Bu videoda size özellikle karbonat atarak hazırlanan hani alkali suların antioksidan değerinin ve diğer su ise sayılan özelliklerinin olmadığını özellikle anlatmak istedim. İyonize alkali su tamamen farklı bir şeydir. Zaten o suyun içerisindeki mineraller iyonize edildiği için su alkali hale getirilmektedir. Yani içine karbonat konmamaktadır o şeyin, iyonize alkali suyun. Meraklıları, bunu merak edenler ve işte böyle bir şey almayı düşünenler alacaklarsa iyonize alkali su şeklinde tüketebilirler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.